Merhaba, altmış beşinci bölümle devam ediyoruz. Kömür kolonimizi duvarlarını çekmekle meşguldük biliyorsunuz. Bu bölümde nasipse tamamlayacağız. Neredeyse duvar. Ortalık ne durumda bakayım da, evet orası saldırı yemeye devam ediyor. Ay, bir an üstüme böcek geliyor zannettim. <laughs> Hafiften bir yürek çırpıntısı hissetmeme neden oldu. En azından şimdi bir, bir böcek bulunup gelse bile artık önce duvarı açması gerekecek. Yani şu anda bir şurada kapımız olsaydı şayet, ki kapıyı üretmişe benziyoruz. Güvende olacaktık ki var kapımız. Güvene girelim. Öncesinde içeriye e, yolumuzu sokalım. Az bu duvar burada olmadı. Onu bir değiştirmemiz lazım. Bu duvar burada olmadı. Duvarın daha şeyden gelmesi lazım. Burada bırakırsak yanlış olacak. Şöyle daha yukarıdan yapsak daha iyi olacak. Şuraları te- temizleyelim. Tekrar güven alanımızın içine geri dönebilelim. Bu şu anda duvar bir kat, birazdan iki kat olacak. Daha da bir güvenlikli hale gelecek. Sonra zaten e, silahları falan şey yapacağız. Daha bir rahatlayacağız. Evet. Ee, şey demiştik. Önce bu değil, şu roket teknolojisi. Hmm, bu zayıf bir şey ama şimdilik ileride çok kuvvetliye dönüşecek. Bu yüzden bu bizde bir bulunsa iyi olur. Umarım yeteri kadar siyah şişemiz vardır. Şu kapıları da takınca ben rahatlayacağım. Aa, kapı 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 nerede? Burada. Tak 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 tak. Evet. Şimdi şurayı böyle yaptık. Güzel. Burayı da böyle yapalım.
Burada yeteri kadar boşluk var. Burada ne durum? Evet, orada yeteri kadar var. Gayet güzel. Burada biraz hızlı hareket edince duvar rayından çıkmış oldu. <laughs> Ee, şuraya bir kontrol edeyim de sanki burada birazcık tamam, sıkıntı yok. İyi, güzel. Sıkıntı yok. Evet. Duble duvarımız da çekildi. Şimdi iyice güvene girdik. Güzel. Şimdi silahları oturtalım yerine. Şöyle olacak mı? Şöyle olacak mı? Şöyle gelecek bant. Buradan dönüp inecek. Şuraya kadar bir gelsin. Buraya. Malzeme olunca böyle kalıplardan dönmek ne kadar rahat oluyor. Şurada delik kalmış. Yapamadık çünkü. Oh, güzel. Burada muhtemelen işe yaramayacak. Bantı daha önce de döndürmemiz lazımdı. Ya da pardon ya, bant tam yerine gelmiş zaten. Tamam, sıkıntı yok. Burada şey için yer var. Bunu da böyle getirelim. Buranın şeylerini döşeyelim. Yalnız silah yetmeyebilir. Ya da yetse bile başka bir yer için kesinlikle silah ihtiyacımız olacak. Şöyle dursun bakalım. Bant burada bir, bir tık fazla gelmiş bir kere, o kesin.
Bunu da böyle getirelim. Evet, silah herhalde yetmeyecek. Neyse, önemli değil ya. Büyük bir oranda zaten hallettik. Büyük oranda hallettik yani. Şöyle, evet. Tak. Tak ve tak. Evet, silah bitti. Ama çok az bir eksiğimiz kaldı yani. Onu da belirtelim. Bak. Dökleyici, evet. Bunu da böyle getirelim. Alt geçidimiz artık var Allah'tan. Bu da böyle. Tamam, süper. Şimdi sisteme bir yerden mühimmat vermemiz lazım. Şöyle geniş yer bulalım. Mühimmat da getirmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Orada öyle de bir sıkıntı var. Şu kadarcık mühimmatımız var elimizde. O bir yandan başlasın bakalım. Biz yükleyicileri de döşeyelim. Ki elektrik direklerini çekelim. Gerçi elektrik olmayacak daha henüz. Ama ön hazırlık olmuş olur. Çünkü bundan sonraki aşamada elektrik direğini getireceğim. Görüyorsunuz beton yüzünden yapamıyoruz. beş tane direk var. Fazla bir ilerleme kaydedemeyeceğiz elektrik konusunda. Bakalım bu bölümde koloniyi ne kadar tamamlayacağız. Savunma sistemini neredeyse bitirdik zaten. Ee, şu lüzumsuz olmuş. Hmm. Buna mermi koyma şansımız yoktu orada. O robot nereden geldi acaba ya da hangi işi bitirdi de geldi? Aa, bu da fazlalık.
Evet. Neredeyse bitirdik gibi bir şey. Ne o? Orada bir şey mi var? Hmm. Bir an orada bir hareket gördüm sandım. Evet. Elektrik direğine geldi sıra. Şöyle. Burada şöyle. Şöyle. Şöyle yukarıdan bir bakayım da. Neyse, mühimmat tabii hiçbirisi almadığı için sanki yetiyormuş gibi görünüyor ama yettiği yok tabii. Yettiği yok tabii ki. Şu elektriği döşeyelim. Elektrik geldiği zaman onlar hemen bir pıtır pıtır başlasınlar şey yapmaya. Bunun içinde mi kalıyorsun? Evet. Burası. Burası. Güzel. Galiba elektrik direğimiz de bitti. Evet, o da bitti. <laughs> Onu yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz. Yani elektriği yarısına bile döşeyemedik. Burada hava kirliliği var mı? Yok. Buradaki hava kirliliği buraya dokundu mu? E işte. Yani ilk etapta bir, iki, üç, üçünü, şu sinir bozucu adamları beş halletmemiz lazım. Bir de bu koloninin acaba ne kadar yakınında böcek kolonisi var? Ona da baksak ya, şurada var mesela, bakın şurada var. Çünkü bu da kısa zamanda başlayacak hedef olmaya. Ben bunları yaparken bizim kömür neye inmiş? altmış sekize inmiş. Güzel. Güzel. Yapılanlardan devam edelim biz.
Tamam. Tamam. Şöyle koymak zorunda kalacağım çünkü o ayarsızlık olmuş orada. Aa, tamam, güzel. Bu da güzel. Burada lüzumsuz kayıp yaptık. Evet. Az bir şey kaldı. Evet, sanıyorum elektriksiz kimse kalmamış olmalı. Seni de öyle koyalım da teker tamam olsun. Evet, şimdi bizim buraya elektrik çekmemiz lazım. Ve de yükleme, sonra gidip yükleme şeyini koyacağız. Şimdi gidelim. Eve geri dönelim. Büyük elektrik direği yapalım. Görüyorsunuz mayın ne biçim lazım olacak. Muazzam miktarlarda. Hop, oradan da saldırdı. Bu adam da aşağıdaki koloni de görüyor olmalı. Ee, şu kapımızı da şuraya halledecektik. Onu da halledelim de. Burayı tam yapamamıştık hatırlarsanız. Evet, burası da artık gayet güvenli bir hale gelmiş oldu. Şimdi gidelim beton bulalım. Bulamazsak da yapalım. Beton olmadan büyük elektrik direği olmuyor. Da beton neredeydi? Buralarda bir yerde olacaktı. Hatırlarsanız bunlara hala burada elimizde duvar olduğu için daha şu dördü de koyalım. Hala ihtiyaç yok. Tuğlalara burada ihtiyaç yok yani. Şu yapılanları da alalım yanımıza. Bize şimdi silah lazım, mühimmat lazım ve beton lazım. Beton tesisimiz şuradaydı. Buradaydı. Betonun, evet, beton. Betonu bir yerde kullanıyoruz ama nerede kullanıyoruz?
Aa, bizim ne güzel bir sürü bir sürü şeyimiz var ya. Şuraya da şu elimizdeki biriketi koyalım bakalım. İşe yarasın. Şöyle bolca bir çalış bana beton üretsinler. Biliyorum betonlarınızı alıyorum ama bana beton lazım arkadaş. elli bir tane yapabiliyoruz. E bu yeter bize, tamam. Sizi rahat bırakalım artık. Bize elli bir tane şey yapsın. Sen bir gel bakayım. Seni bir iptal edip yeniden elli bir tane yaptırtalım. Güzel. En azından şimdi şeye ihtiyacı kalmadı çubu-, çubuğa. Bakayım burada. Ama ne güzel iki bin tane çıktı, ondan varmış. Şimdi hala elli bir. Evet, ilginç. Ne eksikmiş? Ha, beton eksikmiş. elli bir tane yapacak kadar betonumuz var. Tamam, o bize yeteceğini umuyorum. Şimdi ne dedik? Mühimmat dedik. Bir de silah dedik. Onlar sıkıntıydı biliyorsunuz. Silahı nerede yapıyorduk? Bulalım ve alalım oradan. Silahı nerede yapıyorduk? Orası banttı. Bunlar değil. Bu da değil. Ah, burada evet. elli yedi tane birikmiş. Evet. Komik olan burada basit motor yüzünden sıkıntı yaşıyor olmamız. Neyse tamam, şimdi bizim mühimmata gidelim. O elli yedi tane bizim o ikisimiz zaten dört beş taneydi, işimizi görür. Şu anda da alelacele başka koloni yapmadığımızı düşünürsek ihtiyaç yok yani. Bana mühimmat lazım arkadaş. İki buçuk. Oh güzel. O da işimizi gördü. Tamam, mühimmat var, elektriğimiz var. Yani yok yok şu anda. Gidelim elektriği çekelim. He. Yalnız şunlardan ve de dahi şundan ve de dahi bundan üretelim. Bunun için ne lazım? Metal lazım. Metal de alalım da bir yerlerden. O adamlar bize lazım olacak. Yani iki yüzü bulmamız lazım orada. Gel bakayım. kırk altı daha olmadı. Yine metal lazım değil mi? Evet, yine metal lazım. Yine metal lazım.
Neyse. Bir miktarda öyle şey yapacağız. Ha bir dakika ya, ben metali şuradan alabilirim. Burada bir sürü metal var. Atıl vaziyette olan. Üretiyoruz ama kullanmıyoruz. Şöyle yapalım. Evet, oradan bolcana alalım. Metal olayını da halletmiş olduk. Bir de elektrik üretelim. Şey, elektrik diyorum, ışık üretelim. Bu bölüm bitmesine az kaldı ama ama biz de bir şeyler yapmış olduk yani. Evet. Şu anda sıkıntı olmadan iniyoruz aşağıya. Güzel. Evet, elektrik geldi. Elektriğin gelmesiyle birlikte mühimmatları doldurmaya başladılar. Ama biz şuraya bir iki K daha koyalım. Elimizde de bir miktar mühimmat kalmış olsun. Evet, şimdi madenin, kömür madeninin hemen hemen her şeyi hazır. Kirlilik üretmeye de başlayabiliriz ama acele, azıcık acele etmeyelim. Ah, keşke şundan da hazırlasaydım. Keşke. Bak şimdi sırf şunun için dönmek zorunda kalacağım. Ne kadar kötü ya. Nasıl yapalım? Eğer direkt çekelim o zaman. Mecburen şey yapamayacağız. Hmm. Bunun şöyle buradan üç tane girsin şeklinde yapalım. Ekim tak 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 şuradan buradan da dokuz yap. dokuz yetiyor zaten. Yani abartmaya gerek yok.
Buradan şöyle, buradan da evet, evet. Bunların bantlarını çekelim. Ve önümüzdeki bölümde bunlara kaldığımız yerden devam edelim artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.